İyi geceler. Selamünaleyküm arkadaşlar. Mutfak böyle. Ay vallahi arkadaşlar. Böyle hiçbir şey yok. Şarjım bitti. Yerleştirmek canım istemedi. Ondan sonra biraz uykum geldi. Birazcık video baktım, izledim derken zaman geçti gitti. Zaman geçip gitti arkadaşlar ve gecenin birinde ben alışveriş yaptım. Onları yerleştireceğim. Şöyle bir şey yapayım içeyim. Bir şey içeyim yatmadan önce. Zaten işim gücüm içmek arkadaşlar. Çay, kahve. Böyle ekmek yapıyorum abimle. Isparta'da. Tam buradaydı. Bak bunları yarın yesek. Şunları buzluktan çıkarttım. Ne yapacağım? Bir şeyler yapacağım. Bunları bayatlamadan yesek. Dolaba hemen yerleştireyim bunları. Şimdi aşağı dolapta unuturum diye çıkarttım yukarıya. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? Bugün bir ufak bir değil, ufak değil. Alışveriş yaptım. Bir 5,5, 5500. 5500'lük alışveriş yaptım. Ay şöyle tel aldım. Ay esneme geldi gerçekten. Devam edelim.
Altın sınırlıymış şöyle arkadaşlar. Mozzarella peyniri aldım yine. Kız benim geçen aldığım başka bir şey miydi? Allah Allah. O başka bir şeydir herhalde. Süzme peynir. Benim aldığım markalar hep aynı. Böyle salam, böyle krem peynir. Hep aynı, hep aynı. Biraz sabah erkenden şöyle bisküvi falan bir iki bir iki. Mesela annem sabah erkenden tatlı yemiyor, tuzlu. Şöyle şey aldım. Bunu biz annemle yiyoruz. Böyle takımcanın şeysi. Barı. Onları aldım işte. Çocuklar, eşim kim denk gelirse. Onu bir yere koyacağım ama şu anda hiç canım istemiyor. Nasıl koysam ben şimdi? Böyle şuraya koysam ne olacak şöyle. Pirincin basmatisini aldım ve ilk defa buldum böyle bir pirinç Migros'un. O ince uzun pirinçlerden. Ve uygun bir fiyat, 60 küsür. Şöyle bir tane yağ aldım. Öbür yağından da var. Kuru fasulye, kelebek makarna, şehriyeler, ondan sonra mantar, şey için, pizza için, kırmızı biber, ay, Charleston, dolma biber, dolma yaparım. Hamburger ekmek. O kadar çok ekmek var ki. Bu sandviç ekmeği. Pazartesi Miray okula giderken yaparım. Sandviç. Salam da onun için aldım. Süt. Ben bugün şey alışverişi yaptım. Protein alışverişi. Böyle Miray seviyor mantarlı, kremalı, tavuklu. Şöyle sucuk aldım. Pek pizza yaparım diye.
Şunu şöyle aldım. Şöyle şu kadar şu kadar. Nasıl sosisler duruyor. Sosis de kullanırım. Sosis de karışık şey oluyor böyle daha bereketli oluyor. Sosis sucuk koyunca dolu dolu oluyor arkadaşlar pizza. Bu önümüzdeki hafta içinde pizza yaparım. Maret'in şeyini aldım, sucuğunu. Ayrıyeten ben bunun içerisinde şey aldım. Sabah erkenden ben bereket olsun diye alışveriş yaparım. Şöyle şeker, nişasta, baklava yapacaktım bizimkilere. Ceviz, süt, yağ. Baklava yapacaktım. O da olmadı zaten. Hadi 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 gideceğiz dediler. Şunları da dün aldı eşimle kızım. Çay, kahve, maden suyu. Deterjan falan alacağım da daha yarın alacağım onları. Şimdi arkadaşlar ben bunları yerleştireceğim. Bakayım. Yerleştireyim. Siz onu görmeyin. Şimdi abim eline almış kavunları. 3 tane. Cuma namazı çıkışı. Yani getirdi. Diyor cuma namazı camide diyor. Kavun dağıttılar diyor. Ben de inandım gerçekten. Bir ara inandım gibi oldu böyle. <laughs> Gerçek zannettim. O da şaka yapıyormuş. Arkadaşlar. Oh, biraz şu Allah. Şimdi bizimkiler gelecekler diye ben ekmek almıştım. Bu ekmekleri koyacak yer yok. Ne yapacağım ben? Bir yere koymam lazım arkadaşlar. Şimdi şunları şu dolaba yerleştiriyorum. Aşağıda dolap. Şöyle. Sonra şeker şimdi dolapta var. Bunu götürüyorum yatak odasına, kapının arkasına koyuyorum. Bu anne babadan kalan bir şey, onlar böyle yatak odasında olur bizim şey çuvalda. Öyle benim hoşuma gidiyor işte. Pirinç falan işte buraya. Arkadaşlar. Benim canım ne istemiyor? Kuru fasulye. Kuru fasulye yapıyorum.
Yine bir kuru fasulye koyayım. Evet, bir tane beyaz kaldı sadece. Arkadaşlar bir de ayrıyeten işte yumuşatıcı şey var orada. Şundan bir tane yesem yeter. Gece gece birkaç gündür yemeye başladım. Ben onu poşetine koydum, hiç yememiş duruyor öyle. Ara öğün gibi. Bunlar oraya. Şimdi arkadaşlar ben böyle aslında bu sefer biraz ekonomik alamadım. Ekonomik olmadı. Niye bilmiyorum. Daha alınacaklar var. Biraz tam bilemedim herhalde. Ama bu sefer kırmızı et, beyaz et aldım. Geçen de almıştım. Biraz protein ağırlıklı oldu. Dolaba koydum onları. Tavuk, köfte. O yağları ben öyle poşetli koyuyorum. Tavuk, köfte, kıyma. İyi oluyor ya. Önce böyle şeyleri alırsam daha yemeği daha rahat, daha iyi yapıyorsun. Yapılıyor. Mesela sebze hiç almadım şu anda. Patlıcan falan yok.
Mozzarella, mozzarella. Evet, bu da mozzarella. Kapattım, kapattım. Kapattım, kapattım. Birazcık dursun. Çok karıştı, çok. Halledeceğim bu şeyi falan. Şuradaki.
Ya bir leke var, onu çıkartamadım da onun için uğraştım. Hiçbir şey. Peynir suyu iyice kurumuş. Çıkmıyor. Neyse arkadaşlar. Şunları aldım.
Alışverişim toplam 5500 tuttu. Kalan şey var. Bu şeker falan hariç onu sabah almıştım. O 500 TL, yani 6000 lira tuttu. Ama içinde 2500 TL'lik şey var. Tavuk, kıyma. Var. Arkadaşlar, bugün bükme yaptım burada. Onun tepsileri var orada. Yani işte böyle kıyma, tavuk her şeyi aldım. Da buraya doldurdum onu eriyecek diye, kokmasın diye. Daha 2 saat sonra da buradaki alışverişi yerleştiriyorum. Arkadaşlar, şimdi şurada biberler var. Onları, biberleri yıkayacağım sadece. Bir de şu ekmeklerimi kaldırdım mı işlem tamam. Hadi görüşürüz bakalım. Böyle buraya bir şey falan yapamayacağım bir dakika.